Herkese iyi bayramlar.
Ben Figo.
Ben Ozi.
Figozy'den herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün insanlara şeker dağıtacağız.
Ne? Şeker mi dağıtacağız?
Evet. Buyurmaz mısın?
Bizim şeker almamız gerekmiyor mu ama?
Ya sen gel, ben sana anlatırım. Sen bir tane at ağzına.
Tamam.
Merhaba, kolay gelsin. İyi bayramlar.
İyi bayramlar. Bayramınız mübarek olsun.
E, şöyle şeker dağıtıyoruz ama.
Böyle
Rica ederiz. Dedik bu bayram biz dağıtalım.
kolonya.
<laughs> Rica ederim.
Abi siz bayramda buradaysanız, dışarıya çıkamıyorsanız biz sizin ayağınıza gelmek istedik.
Vallahi çok teşekkür ederiz. Yani bizi gururlandırdığınız için teşekkür
Rica ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Saygılar. Ablacığım, kolonya.
Oldu, hayırlı işler, kolay gelsin, iyi bayramlar, sağ olun.
İyi günler, hayırlı işler. Sağ olun.
Merhaba, iyi bayramlar. Kolay gelsin. Böyle şeker dağıtıyoruz da.
Ne şekeri dağıtıyorsunuz?
Bayram şekeri abi.
Allah kabul et.
Abi dedik hep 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 siz, hep sizler mi şey yapacaksınız?
Dök bakalım, hayırdır? Oğlum arkadaki de çekiyor, hayırdır, ne diyeceğiz?
Sağ olun.
Mutlu yıllar mı diyeceğiz, ne diyeceğiz paşa?
Bir şey demenize gerek yok.
Öyle mi?
Çekerseniz.
Çok teşekkür ederim. Allah kabul etsin çocuklar. Ne güzel bir şey böyle ya.
Rica ederim.
Abi biz dedik hani hep siz dağıtıyorsunuz. Tam tersini yapın, biz dağıtalım dedik böyle.
Çok iyi düşünmüşsün.
İkramda bulunalım dedik.
Şeker vereyim. Teşekkür ederim. Rica ederim. Rica ederim. İyi bayramlar, sağ olun.
Kolonya.
Buyur abi sen.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, iyi bayramlar.
Sağ ol, iyi bayramlar.
Merhaba, kolay gelsin. İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Şöyle şeker vermeye geldik bayramımızı kutlamaya.
Sağ ol kardeşim. Sağ olasın.
Rica ederim. Buyur abi.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok naziksiniz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun abi.
Rica ederiz.
Hayırlı bayramlar.
Sağ olun. Alayım, teşekkür ederim.
Rica ederim efendim.
Sağ ol.
Şöyle.
Çekme ya. <laughs> Teşekkürler, sağ ol.
Rica ederiz. İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Şöyle efendim. İyi bayramlar. Çok mersi, sağ olun. Hem iyi bayramlar. Bayramınız mübarek olsun.
Bayramlar.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun.
Şeker.
Bize o zaman bize size bir tatlı ikram edelim.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Teşekkürler abi.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Nice mutlu bayramlar diyorum.
İnşallah Allah tekrar nasip etsin.
Allah razı olsun. Abi cümlemize inşallah.
Sağlıklı mutlu günler. Çok teşekkür ederiz.
Şurada, şuraya da gidelim bak bu.
Aynen oraya gidelim.
Aynen.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin, iyi bayramlar.
İyi bayramlar. Şöyle bayramınızı kutlarım dedim.
Şöyle bir ikramda bulunalım.
Hadi.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor?
İyi, teşekkürler.
Teşekkürler, çok mersi. Bayram mübarek olsun.
Merhaba.
Sen de sağ ol. Afiyet olsun. Alacak mısın tekrar? Al. Buyurun. Aferin. Abi iyi bayramlar.
Sağ olsun.
Kolay gelsin. Nasılsın abi?
İyi bayramlar abi.
Allah razı olsun. Ya benim size ısmarlamam gerekir ya siz ısmarlamışsınız.
Estağfurullah. Buyurun abi.
Kolay gelsin abi.
Sağ olsun. Teşekkür ederim.
Bugün buradan ayrılamadığın için biz senin ayağına gelmek istedik abi.
Estağfurullah. Estağfurullah. Baş, sağ ol, çok teşekkür ederim.
Bayram mübarek olsun. Nice mutlu
Çok mersi.
Şöyle
Sağ olsun.
bayramların olsun abi.
Sağ, sağ olsun.
kolay vereyim abi. Pardon abi.
Cansın. Ben bir ısmarladım size.
Size. Teşekkür ediyorum abi. Çok sağ ol.
Vallahi Allah aşkına.
Vallahi Allah razı olsun.
Size teşekkür ederim size. Baş tacısınız. Hoş geldiniz. Ama olmadı böyle birer tane diye ikram edeyim.
Siz de abi.
Öyle olmaz.
Baş tacısın abi.
Sağ olun. Sağ olsun.
İnşallah başka bir zaman abi.
Başımda gözümde ne zaman arzu ediyorsanız.
Ee, söylemek istediğiniz bir şey var mı abi?
Cansınız. Canınız sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Şöyle lütfen.
Çok memnun oldum. Aldım bir tane ama yeterli. Sağ olsun. Sağ olsun.
Ee, Allah bağışlasın abi. Çocuk var.
Var abi.
Kaç tane?
Üç tane var abi.
Allah bağışlasın.
Sağ olsun.
Onlara da alabilir misin abi rica etsem?
Tamam tamam. Alayım üç tane. Tamam. Tamam seni kırmıyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum abi.
Sağ ol.
Nice mutlu bayramlar
Allah razı olsun.
Abi
Sağ ol.
olsun abi.
hayırlı işler.
Başımda gözümde.
Tamam.
Sağ ol.
İyi bayramlar.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Eyvallah.
Valla çok mutlu oldum.
Eyvallah.
Yani aslında bizi seniz ağırlamamız lazım. Siz de ağırladınız.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ederim. Sağ olsun.
Baş tacısın abi.
Cansınız abi. Sağ olsun.
Sen de abi. Biz böyle bir ikramda bulunalım. Siz çalışıyorsunuz.
Şöyle şeker ikram edeyim. Rica ederim.
Sağ olun. Sağlıklı günler diliyoruz. Galiba uyuyor. Hadi gidelim. Merhabalar.
Kusura bakmayın ya.
Yo estağfurullah.
Valla biraz dalgın.
İyi bayramlar. Kameralara yakalandınız bu arada.
Sorun değil ya.
<laughs> Bayramınız mübarek olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim ya, eyvallah.
Rica ederiz.
Tamam. Şöyle kolonya ister misiniz?
Kolay ister misin?
Eyvallah, sağ olun.
Kusura bakmayın uyandırdık ama.
Yok valla bayağı da durgunum zaten ya.
Öyle mi?
Tadı, tadı tuzu yok yani.
İyi mi yakaladık, kötü mü yakaladık artık anlayamadım.
Yok ya, canın sağ olsun valla. İyi uyandırdın ya.
Teşekkür ederim.
Patronla gelmek üzere de anlamayı da bekliyorum işte.
<laughs> Tamam.
Hayırlı
Hayırlı
Tamam hadi kolay gelsin.
bayramlar. Sağ olun.
bayramlar diliyorum.
Diyeceğim bir şey
Sağ olun.
Yok estağfurullah.
varsa söyleyeyim.
Allah razı olsun.
Sağ olun. Merhaba, iyi bayramlar. Müsaadeniz var mı? Böyle size şeker getirdik ayağınıza.
Ay ama beklemiyordum.
<laughs>
Ay çok teşekkür ederiz. Ben ne yapıyorum şu an?
Rica ederim.
Kolonya mı alıyorum?
Nasıl isterseniz.
Bir de şeker alıyorsunuz.
Ya çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Size de iyi bayramlar diliyorum.
İyi bayramlar.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
İyi bayramlar.
Rica ederim.
İyi bayramlar size de.
Hadi. Mersi. Buyurun efendim.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Çok öpüyorum herkese, iyi
Teşekkür ederim.
İyi bayramlar.
bayramlar.
Sağ olun. Çok mersi. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Bay.
Enerjiniz de çok güzel.
Çok sağ olun.
İyi günler diliyorum.
Siz de öyle. Görüşmek üzere.
Var ya, şekerlere baktıkça çocukluğumu hatırlıyorum.
Hiç sorma, zaman su gibi akıp geçiyor. Vallahi.
Vallahi ya. Bir tane daha alsana.
Alayım ya.